Dilin çıkışı son Max Planck Enstitüsü'ne göre milattan önce dokuz bin beş yüz yıl evvel e, Türkler tarafından Türkçe. İlk, dünyada ilk dil Türkçe olarak çıkıyor.
O zaman ses olarak mı çıkıyor başkent Türkçe?
Sesli, sesli dil.
Sadece ses çıkıyor.
Ses.
Evet.
Ama anlamlı ses çıkıyor.
Hmm.
Neden? Şimdi bu avcı toplayıcı yaşamda hayat kolay. Ama göçebelik başlayınca
İletişim lazım.
beraber görmüyorlar birbirlerini. Vücut, el, kol hareketleri <laughs> görünmüyor.
Doğru.
İp gibi diziliyorlar.
Sıra gidiyorlar.
Bir sıra gidiyorlar. Bir kısmı dağın arkasına, bir kısmı nehirin ötesine geçiyor, bir kısmı bu tarafta kalıyor. Bu göçebelik başlayınca insanlar arasındaki mesafeler uzuyor. Uzayınca görsel olarak vücut dilini kullanamıyorlar. O zaman vücut dilinin anlamını ifade eden her bir harekete bir ses uyduruyorlar.
Hmm.
Ve bu sesi zamanla geliştiriyorlar. Dil böyle doğuyor. Sözlü dil.
Sesle geliyor.
Sesle. Mesafeler artmasından dolayı.
Uzaktaki birine seslenmek, yabancı bir tehdide karşı korumak.
Tabii tabii. Aynen. İşte bu insanlar arasındaki iletişim, e, görsel iletişim kopunca yerine sesli iletişim çıkıyor. Bu da göçebelikten çıkıyor. Bunun içindir ki dünyanın ilk dili, dilini göçebeler inşa etmişler. Türk dili, Atatürk'ün hani bir güneş dil teorisi vardı ya, bazı kendini bilmezler dalga geçtiler, sonra yok ettiler o teoriyi.
Evet, evet, evet. Ya rafa kaldırırlar onu.
Ha, Atatürk söyledi diye yok saydılar ama Alman Max Planck Enstitüsü söyleyince hadi yok saysınlar bakalım.
Bak.
üç yüz sosyoloğun yıllar boyu araştırıp ortaya çıkardıkları şey, dünyanın ilk dili milattan önce dokuz bin beş yüz yıl evvel Türkçe vardı. Ki o gelişmiş bir dil. Ondan da evvel en az yirmi bin yıl evvel oluşmaya başlamıştır sözlü dil.